Herkese merhaba. İstemediğiniz bir şey için nasıl hayır deneceğini biliyor musunuz? Peki hayır diyebilmenin özgürlüğünü yaşamak ister misiniz? Hadi gelin bugün bunları konuşalım. Hayır diyemiyorum, hayır demek istiyorum ama olmuyor. Bir sürü hayırla ilgili sorular. Haklısınız. İlk öğrendiğimiz bebekliğimizdeki hayır kelimesiyken nasıl? Bebekken yürüdüğünüzde sizi korumak için aslında işte hayır onu elleme, hayır onu alma, hayır yanarsın gibi cümlelerle biz büyürken sonrasında hayırı kullanamıyor olmak, hiç düşündünüz mü? Acaba nasıl bir duygu, nasıl bir his? Bunu şöyle bir inceleyecek olursak, insanlar doğuşundan şu ana kadar yetişmesinde hep böyle bir hayır reddiyle karşılaşıyor. Hayır ya da olmaz ya da yapamazsın ya da yok, yani hayırı tanımlayacak bir sürü kelime sayabiliriz. Aslında ilk başta ebeveynlerin ya da yetiştiğiniz kişilerin kendinizi korumak için, daha doğrusu çocuğunu korumak için geliştirdiği bir kelime. Ancak hayat içerisinde farklı şeylere giden bir kelime haline gelebiliyor. Siz aileniz içerisinde büyürken size hayır kullanıldığında bunu nasıl deneyimliyorsunuz? Size zarar verecek ya da istemedikleri bir şeyse çevrenizdekilerinin hayır dediğinde onun olmaması gerektiğini, iyi bir şey yaptığınızda da aferinle ödüllendirildiğinizi hepimiz tanık olmuşsunuzdur. İnsanlar da bu kodla beraber büyürken sonrasında bir bakıyorsunuz ki bir başkasının siz istemeseniz de istediği bir şeye evet demek zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Halbuki hayır demek isterken. Peki bunun sebebi nedir? Bunun için birçok sebep var. İnsanlar deneyimlediği konu şu: eğer ben iyi bir şey yaparsam karşı tarafımdan onay alıyorum. Karşı taraftan sevgi görüyorum. Benimle ilgileniliyor, bana değer veriliyor hissiyatı oluşabiliyor insanlarda. O yüzden de siz istemeseniz bile karşı tarafın istediği her şeye evet diyerek aslında sevilme ihtiyacınızı, değer görme ihtiyacınızı karşılamış oluyorsunuz. Ve daha sonrasında sürekli evet, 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 evet diyerek aslında bir şekilde kendimizden vazgeçiyoruz. Çünkü kendimiz nasıl olunur bilmiyoruz. Yani neyi istediğimizde evet diyeceğiz, neyi istemediğimizde hayır diyeceğiz. Bunun aslında pek de farkında değiliz sanırım. Bunun için en güzel yol belki de üslubu bilmektir. Herkes şundan korkuyor. Hayır derim, yok derim, olmaz derim net kelimelerle. Karşı taraf buna üzülür ya da alınır ya da işte artık beni sevmez, beni terk eder gibi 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 bir sürü sebep oluşturabilir kendi kendine. Belki de üslubu bilmek o kadar da zor değildir. Ne dersiniz? Örnek veriyorum. Hepimizin bildiği bir şey. Biri size gelmek istiyordur. Bugün görüşelim mi diye. O anda ya işiniz var ya da canınız istemiyor. Hayır demeniz gerekiyor. Ama bunu şöyle kibarca ve belki de nazikçe istediğiniz gibi hayır diyebilirsiniz. Belki de bunun yollarını öğrenmelisiniz. Şu an müsait değilim ama şu gün ya da şu saat görüşebiliriz istersen deyip hem reddetmiş oluyorsunuz hem de kendi şartlarınızı sunmuş oluyorsunuz. Bu örnek gibi kendinizce bir üslup geliştirip ya da bir açıklama geliştirip bunları karşı tarafa söyleyebilirsiniz. Sandığınız kadar merak etmeyin, o kadar da zor değil. Sadece ilk zamanlar söylerken alışık olunmadığı için kolay gelmeyebiliyor ama emin olun size inanılmaz bir özgürlük ve konfor sağlayacaktır. Özellikle de insanlar çocukken büyüyorlar evetle, evetle ya da hayırla, hayırla. Ama çocuğunuz olduğunda size artık çocuk hayır dediğindeki yeni jenerasyon çocukları daha bilinçliler bu konuda. Daha bireyler, daha kendilerinin farkındalar. Neyi isteyip neyi istemediklerini daha rahat ifade edebiliyorlar. Bu sefer sizin zorunuza gitmeye başlıyor. Sebep, siz çocukken ebeveynleriniz size hayır dediğinde dinliyorsunuz ama şimdi çocuklarınız sizi dinlemiyor gibi bir algı oluşuyor. Bunun da en güzel, en rahat anlaşılır yolu gerçekten önce kendi kendinize bir bakıp nelere hayır demeniz gerekiyor, nelere evet demeniz gerekiyor kendinizi tanıyıp sonra da bir üslup geliştirmektir sanıyorum. Herhangi bir konuda ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz daha önemlidir. Üslup bunun için gerçekten çok kıymetli. Hayırın da yolları var. Nasıl? Özellikle de tanımlarda. Siz kabul için evet, red için hayırı kullanıyor olabilirsiniz. Ama karşınızdaki gerçekten bu kelimelerin tanımını biliyor mu? Nasıl? Evet yerine olur, hayır yerine olmaz diyebilir. Evet yerine tamam, hayır yerine yok diyebilir. Dolayısıyla sizin evet ya da hayır demenizden de anlamıyor olabilir karşıdaki. Bütün bunların hepsi de biraz karşıdakini tanıyarak geliştirebileceğiniz küçücük tüyolar diyeyim ben size. Doğanın dengeden ibaret olduğunu söylemiştim daha önceki videolarda da. Bunu eminim biliyorsunuz. Hayatınızın da bir dengesinin olması önemli. Sürekli bir şeyleri istemediğiniz halde evet diyorsanız, hayır demek istediğinizde bile bu ağzınızdan evet çıkıyorsa lütfen bunu bir düşünüp bakın. Nerelerde aslında sizi etkileyen noktalarda hayır demek istiyorsunuz? Bunları biraz keşfedin. Sonrasında da hayır demek için kendinizce bir üslup geliştirin. Ve emin olun bunların hepsini yaptıktan sonraki hayır diyebilmenin özgürlüğünün farkına varacaksınız. Hayır kelimesini kullanmaya başladığınızdan itibaren çevrenizde değiştiğinizi söyleyen olabilir ya da düşünen olabilir. Ama halbuki artık karşınızdakilerinin isteklerine cevap vermediğiniz için bunları düşünüyorlardır. O yüzden siz özgür olmayı tercih edin, özgür olmayı isteyin ve dediğim gibi mutlaka bir üslup geliştirerek nasıl hayır diyebileceğinizi ya da karşı tarafın hangi hayır kelimelerinden anladığını keşfedip bu konuda ilerleyebilirsiniz. Bütün bunları yaptığınızda zaman içerisindeki faydalarını görecek, özgürleştiğinizin farkına varacaksınız. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.